Başlangıçta sadece Tanrı Kayrahan ve su vardı. Kayrahan yaratma fikrini düşünürken sudan Ak Ana ortaya çıkar ve ona yaratmasını öğütler. Bunun üzerine Kayrahan ilk olarak kişiyi yaratır. İkisi uçan iki kara kaz gibi suyun üzerinde dururlar. Ancak kişi Tanrı Kayrahan'dan daha yüksekte olmak ister ve bu düşüncesi nedeniyle yetenekleri elinden alınır. Suya düşerek boğulmaya başlar. Kayrahan onu affeder ve sudan bir yıldız yükselterek üzerine oturmasını sağlar. Daha sonra Kayrahan dünyayı yaratmaya karar verir ve kişiye suyun altından toprak çıkarmasını emreder. Ancak kişi içinde hala bir kibir taşıdığı için biraz toprağı gizlice ağzında saklar. Yeryüzüne serpilen toprak Kayrahan'ın emriyle büyüyerek dünya olur. Fakat kişinin ağzındaki toprak da büyümeye başlar ve boğulacak hale gelir. Tanrı Kayrahan ona tükürmesini emreder. Tükürdüğünde ağzından çıkan topraklar dünyada düzensiz tepeler, bataklıklar ve engebeli araziler oluşturur. Kayrahan buna kızarak kişiyi Erlik adıyla yer altına sürer. Kayrahan dünyada dokuz dallı bir ağaç bitirir ve her dalın altında bir insan yaratarak onları dünyaya gönderir. Dokuz insan ırkı bu şekilde ortaya çıkar. Ancak Erlik insanları kandırarak kötülüğe sürüklemek ister. Kayrahan insanların bu saflığına kızarak onları kendi hallerine bırakır. Ardından Erlik'i de yeraltının en karanlık üçüncü katına sürgün eder. Sonunda Tanrı Kayrahan göğün on yedinci katına yükselerek dünyayı oradan yönetmeye başlar. Karanlığa sürülen Erlik ise dünyanın sonuna kadar kötülüğün ve yeraltının hakimi olarak kalır.